Sayfa 56. O ve M merkez A ve B teğet noktaları x kaç birimdir? Arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik ve yarıçaptır. Yarıçapımız 3 ise bu da yarıçap ne olur? 3 olur. Sağdaki çember için A teğet noktaymış. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir ve yarıçaptır demiştik. 2 ise bu da ne eder? Bu da 2 yapar. Şekil bir dik yamuktur. Dik yamukta 3. dikmeyi inmek bize düşecekti. Şöyle. Arkadaşlar M noktasından şöyle bir dikme inerseniz eğer bu şekil bir dikdörtgen olur. Neden? 3 tane dikmeye sahiptir. 3 tane dikme varsa dördüncüsü otomatik dikti. Dikdörtgende karşılıklı uzunluklar eşitti. X ise bu uzunluk da x'tir. 2 ise karşısı 2'dir. Tamamı 3'tü. Geriye kaç kalır? Geriye 1 kalır. Şurada son bir Pisagor yapacağız. Şurada. Şu turuncu dik üçgende bir Pisagor'umuz var. Onu sizin iyi görmeniz için şuraya alayım. 90, 1, x, 3. Arkadaşlar hipotenüs belli, dik kenar belli. Öbür dik kenar sorulduysa ilk akla gelen ne olacaktı? Çıkarma. Pisagor bağıntısında çıkarma. 3'ün karesi 9. 1'in karesi 1. Çıkar 8. Yerine yaz, kare kökünü al. X eşit kök 8'dir. Kök 8 ne demek matematik dilinde? 2 kök 2 demektir. Soru 2. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik ve yarıçaptır. Yarıçapımız 1 ise bu da yarıçaptır. Bu da 1 birimdir. B teğet nokta merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik ve yarıçaptır. Yarıçap 4 ise bu da ne yapar? Bu da 4 yapar. Yarıçaptır. Arkadaşlar şurada oluşan dörtgen bir dik yamuktur. Yine 3. dikmeyi indirmek bize kaldı. Şuradan bir yükseklik çizersen şöyle. Bu bir dikdörtgen olur. Karşılıklı uzunluklar eşittir. X ise bura x eder. 1 ise karşısı benzer şekilde 1'dir. 4'ün 1'i buradaysa geriye kaç kalır? Geriye 3 kalır. Şu 90'ı ters çeviriyorum. Şurada aşağıda elde ettiğim dik üçgende şu morla boyadığım dik üçgende Pisagor yapacağım. Dik kenarlardan biri 3, öbürü x. 90'ın gördüğü kaç birimmiş? 5 birimmiş. Bu bir özel üçgendir. 3, 5, 3, 4, 5 özel üçgendir. Bu kalıpta kesin %100 bilmeniz gereken bir pratik yolumuz var. Ama %100 bilmenizde fayda var. ÖSYM'nin önemsediği bir pratik yoldur. Arkadaşlar ortak dış teğet varsa ve çemberler de burada dıştan teğetse x kare eşittir. Şu formülü ezberleyin. Şu x'in karesi eşittir. 4 formülde var. 4 çarpı şu yarı çapların çarpımı. R çarpı R'dir. Mesela örneğin yapmanız gereken şudur kısacası. X kare eşittir 4 formülde var. Şu yarı çapları çarpın. 2 çarpı 3'tür.
Kullanacağınız metot budur. Bakın burada bir teğet daha var. Çemberler kendi arasında dıştan teğet. X'in karesi eşittir 4 formülde var. Şu yarıçapları çarpın. 1 çarpı 3. 4 çarpı 1 çarpı 3'tür. X kare 12 x eşit 2 kök 3'tür. Bakın buraya uyarlayalım. Bunun yarıçapı kaç birimdir? Bunun yarıçapı 1'di. Bunun yarıçapı kaçtı? 4'tü. Formülü devreye koyalım. X kare eşittir 4 formülde vardı. Çarpı soldaki çemberin yarıçapı 1'dir. Sağdaki çemberin yarıçapı 4'tür. 1 çarpı 4'tür. X kare 16. X kare 16 ise x kaçtır? X 4'tür. Biz ne bulduk demin? X'i biz de 4 bulmuştuk. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir ve yarıçaptır. Arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. O da yarıçaptır. Yarıçapınız 1 ise burada da 1'dir. OM uzunluğu soru işareti. Sizden istenen uzunluk OM uzunluğudur. Bu bir merdiven sorusudur. Çıkmış eski bir ÖSS sınav sorusu galiba. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar şu merdivene dikkat edin. Merdivenin çözüm yolu neydi? Şunu uzatacaktık. Şu diki ters çevirecektik. İki diklik varsa üçüncüsünü biz indirecektik. 3 tane 90 dördüncüsünü gerektirecekti. Dolayısıyla göbekte oluşan şu dörtgende bir şey var. Dörtgen dikdörtgendir. 4 ise bu 4'tür. Arkadaşlar burası 12 birimse bu 12 ise dikdörtgenden ötürü karşısı 12'dir. Şimdi üzerinden elimin geçeceği şu dik üçgene dikkatlice bakın. Bakın. Şu mor dik üçgene dikkatli bakın. Burası kaç birimdir burası? 5. Burası bura 12. Dik kenarları 5'e 12 olan dik üçgende hipotenüs sorulmuş. 5, 12 kaç üçgenidir bu? 5, 12, 13 özel üçgenidir. 5, 12, 13'tür. Soru 4. Bir tane daha çözelim. Üstteki çemberin yarıçapı 6'dır. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik ve yarıçap 6'dır. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Burada yarıçap 2 ise burada da yarıçap 2'dir. LT uzunluğumuz 8. LT'miz 8. Şu mesafe 8 olarak tanımlanmış. Üstteki soruyla aynı arkadaşlar. Çözüm yolumuz aynı, fotokopisi. Bakın şöyle. Şunu uzattım. Şu dikse ters çevirdim. Bu da dik olur. Şuradan üçüncü dikmeyi kendim indirdim. Dik dik dikse bu dik. Amaç bir dikdörtgen elde etmek. 6 ise bu. Karşısı 6 olur. AB uzunluğuna x diyelim. X ise şu uzunluk da dikdörtgende karşılıklı uzunlukların eşitliğinden x olur.
Sayın arkadaşlar, şu taradığım siyah üçgende Pisagor var. O siyah üçgeni size şuraya alayım iyi görmeniz için. Dik kenarlarımız x'e 8 ve hipotenüsü tespit edelim. Hipotenüsümüz 6, 8, 14, 2 daha 16'dır. Bunun 90, 30, 60 üçgeni olduğunu görebildiniz mi? 90'a 16 ise hangi açıya 8 olur? Arkadaşlar 90'ın gördüğü 16 ise 30'un göreceği 8'dir. 90, 30, 60 üçgeni oluştu burada. 30'un gördüğü 8 ise 60'ın göreceği ne olur? 8 kök 3 olur. Soru 5. Arkadaşlar B teğet nokta merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Bu yarıçapsa bu da yarıçaptır. 9 ise bu 9'dur. Kaç etti bu? 15 etti. 9, 15, 9, 12, 15 özel üçgendir mavi üçgen. Arkadaşlar sağdaki çember için yarıçapınız 16'dır. Yarıçap 16 ise bunun da yarıçapı 16'dır. 90 ise bu da 90'dır. Dolayısıyla sağdaki dik üçgene dikkatlice bakılırsa 12, 16, 20 özel üçgenidir. Değil mi? 12, 16, 20 özel üçgendir. 20'nin 16'sı geriye 4 kalır. X 4'tür. OVM merkez 4 kök 2. Arkadaşlar küçük çemberin yarıçapına R dersem R'dir. Büyük çemberin merkezi M'ymiş. Büyük çemberin yarıçapı 2R ise buradan da yarıçap 2R olur. Küçük çembere geri dönüş yapıyorum. Arkadaşlar şu B noktası teğet olmuş. Küçük çembere bak. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru nedir? Diktir ve yarıçaptır. Küçük çember için konuşuyorum. Küçük çemberin yarıçapı R'ydi. Dolayısıyla bu R olur. Arkadaşlar taralı şu taradığım dik üçgende Pisagor var. Taradığım dik üçgende Pisagor. Hipotenüsü 3R. Bakın o mor dik üçgeni şu yana aldım. 4 kök 2 R hipotenüsü 2R artı R 3 tane R'dir. Pisagor yapalım. 3R'nin karesi 9R kare eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı R kare artı 4 kök 2'nin karesi 32. R kareyi karşıya aldım. 8R kare 32. Her tarafı 8'e böldüm. R kare 4. Her tarafın kökünü alırsam R 2'dir. Bizden sorulan küçük çemberin yarıçapı. Küçük çemberin yarıçapı R idi. O da 2'dir. O1 ve O2 merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla 16 ve 12'dir. Arkadaşlar yarıçapları 16 ve 12. Küçük yarıçap küçük çembere, büyük sayı ise büyük çemberin yarıçapını temsil etmektedir. K teğet noktası. O iki küçük çemberin merkezi olduğuna göre yarıçapı 12.
Tamam. Büyük çemberin yarıçapı 16. Büyük çemberin merkezi O1'di. Yarıçapı 16 olduğuna göre O1'in sağ tarafı yarıçaptır. Büyük çember için konuşuyorum ama. Yarıçap 16. 12'si buradaysa geriye kaç kalır? 4 kalır. Tamam. Şunu silelim. Küçük çembere dönüş yapıyorum. Küçük çemberde K noktası teğet noktaymış. Arkadaşlar merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir ve yarıçaptır. Kimin yarıçapıdır? Küçük çemberin yarıçapıdır. Küçük çemberin yarıçapı neydi? 12 idi. Demek ki bu da 12 olur. Büyük çemberin yarıçapı kaçtı? 16. Dolayısıyla bu da 16 olur. Sevgili arkadaşlar, taradığım dik üçgen bir özel üçgen mi? Dik kenar 12. Hipotenüsünüz 20, değil mi? Hipotenüsünüz 20. 16 4 daha 20'dir. 12 20 12 16 20 özel üçgenidir. O ve M merkez, A, C ve D teğet nokta. Arkadaşlar çemberde açı konusunda ne demiştik? Şu tepeden çemberin merkezine vurarsanız ne olur? Açıortay olur. Bakın işte o durum burada var. Teğet, teğet, merkeze uğramış açıortaylık var. Şimdi benzer şekilde sağ taraf için aynı şey yapın. B noktasından şu şekilde bir teğet çizilmiş. Bir de şöyle sağdaki çember için konuşuyorum. Teğet çizilmiş ve B merkeze uğramış. O halde bu da açıortaydır. Komşu iki açıortay arasındaki açı kaç derece olur? Buna A, A dersen, buna B, B dersen 2A, 2B 180, A artı B 90 olur. Yani bu açı 90'dır. Komşu iki açıortay arasına giren açı kaç dereceymiş? 90. Demek ki bu açı 90. Problem yok. Kaldığımız yerden devam edelim. Ne sorulmuş? AC soru işareti. Şu mu sorulmuş? Şu AC sorulmuş. Ona X diyelim. Bakın arkadaşlar. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru dik midir? Kesinlikle. Şuna X dersem şu teğet doğru parçaları eşit miydi? BD BC X'tir. Başa döndüm yani. B noktasından A'ya, B noktasından D'ye çizilen teğet doğru parçaları eşittir. X ise bu da X'tir. Şu mavi üçgende Öklit var mı? Mavi üçgende dikten dik çıkmış çünkü. X kare h kare eşit P çarpı K Öklit formülü. X kare eşittir sol çarpı sağ. 2 çarpı 3. X kare 6, x eşit kök 6'dır. AC dediği 2 tane x'tir. Bunu getir yerine yaz. 2 kere kök 6, 2 tane kök 6 yapar.